Merhaba arkadaşlar, Yakışma Ağacı'nın yeni bölümüne karşınızdayım ve alttan bana en son eşek şakası yapmıştı. Onun hınçını kuzenimden çıkaracağım. Kuzenimden. Evet. Kuzenimin ismi Deniz bu arada, bildiğiniz gibi kız. Gerçi bilmiyorsunuz ama kız. Hani erkekler böyle şey öyle yaparlar ama kızlar böyle yapar. Yaparlar. O yüzden Deniz'in tepkisini çok merak ediyorum. Şakayı anlatayım. Bu şakayı internette buldum. Kesinlikle YouTube kanallarından bulmadım. Bunu ilk baş söyleyeyim. Şurada iki tane bisküvit var. Şunu ben yiyeceğim. Şuna Deniz'e vereceğim. Bunun içine diş macunu sürdüm. Süt yerine. İçinde böyle beyaz şeyler olur. Şimdi Deniz'i çağıracağım. Deniz!
Efendim?
Gelir misin? Kapıyı kapat bari ya. Sana bisküvit aldım. İster misin?
Sen kesin bir şey yapmışsındır.
Yok ya.
Ya onu istiyorum ben. Verir misin? Onu istiyorum.
Al.
Kesin bir şey yapmışsındır. O yüzden ben bunu aldım. Hı. Yapmamışsın bir şey. İyi misin sen?
Ne olursa bana oluyor ama. Gider misin lütfen? Git git lütfen.
Bak kesin bir şey yapmışsın. İyi ki ben bunu istedim.
Allah aşkına.
İyi ki ben bunu istedim. Bak bir şey yapmışsın. Olan sana olur tabii. Allah'ım. Hadi ya.
Ya bir türlü hıncımı çıkaramadım bu. <laughs> Bu ne arkadaş ya?
Deli ya.
Ben bitireyim, ben dayanamayacağım. Bir de eşek şakası yapmayacağım Allah aşkına. Hep bana bir şey oluyor ya. Çok kötü bir şey ya. Of, bu kadar kötü olacağını tahmin etmezdim. Her yerde zaten bisküvit dolu tükürüm. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.